Herkese merhaba. Bugün yine sizlerle yeni bir tarif denemek için mutfaktayız. Evet, bugün ne deneyeceğiz? Ramazan'ın da geldiği şu günlerde Ramazan'da benim de en sevdiğim yemeği, en sevdiğim şeyi yapmaya karar verdim. Ramazan pidesi. Bilemiyorum nasıl başarılı olabilecek miyiz ama ben yine hayatımda ilk kez deneyeceğim bir tarifle bu videoyu çekmeye karar verdim. Kendi kendime bir challenge gibi düşünebilirsiniz bu videoları. Başarılı olup olmayacak konusunda bir fikrim yok ama denemek istiyorum. Eminim çok güzel olacaktır. Ben yine tarifi internet üzerinden aldım. Malzemelerim de burada. Şimdi size onları göstereceğim. Yine az malzemeyle güzel bir şeyler yapmaya çalışacağız. Bakalım nasıl olacak? Hadi o zaman başlayalım. Evet, şimdi bu tarifte bize neler gerekiyor? Hemen onları göstermek istiyorum. Böyle gördüğünüz gibi az yine malzemeyle yapacağız. Burada 350 mililitrelik ılık suyumuz var. Yani sıcak değil, çok soğuk da değil. Ilık bir su olacak. Böyle yoğurt mayalar gibi parmağımızı soktuğunda bizi yakmayacak kıvamda. Yaklaşık 2 su bardağından birazcık az, 350 mililitre oluyor tam olarak. Instant kuru maya var. Bir paket kullanıyoruz. Bir kaşık şeker var şurada. Yine bir tatlı kaşığı tuz kullanacağız. Burada pidemizin üzerine serpmek için susam ve çörek otumuz var. Bir tane yumurtamız var. Yine bunu üstünde kullanıyoruz. Tereyağını da yine yumurta ile birlikte pidemizin üstüne sürmek için kullanacağız. 500 gram un kullanıyoruz. Ana malzememiz un. İstediğiniz bir unu kullanabilirsiniz. Ve birazcık da galeta unu var. Galeta unu aslında pidenin tabana yapışmaması ve böyle kıtır kıtır olması için altına sereceğimiz bir şey için gerekli. Yani tarifin içinde galeta ununu kullanmıyoruz. Sadece altına serpmek için kullanıyoruz. Evinizde yoksa ve alamıyorsanız çok da sorun değil. Malzemelerimiz bu kadar. Hadi o zaman yapımına başlayalım. Evet, yine bize ilk olarak lazım olacak şey buradaki ılık suyumuz. İçerisine bir paket instant kuru maya kullanıyorum. Hepsini boşaltıyorum. Ve birazcık da şeker ekleyeceğim. İçerisine yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar da şeker ekliyorum ve daha sonra karıştırıyorum.
Evet, şimdi iyice karıştırdık. İçerisinde güzelce erimesini sağladık. Daha sonra buradaki 500 gramlık unumuzun içerisine yine bir tatlı kaşığı kadar tuz ekliyoruz. Tuzu da ekledikten sonra şöyle bir elimizle karıştırabiliriz. Daha sonra yine yavaş yavaş mayamızı içerisine ekleyerek yoğurmaya başlıyoruz. Yine daha önce yaptığımız gibi azar azar dökerek karıştırıyoruz. Bunu güzelce bir hamur haline getirip ondan sonra da dinlenmeye bırakacağız. Hamuru bu şekilde güzelce yoğuruyoruz. Kabın içerisindeki yoğurma işlemi bittikten sonra bunun özelliği, şimdi tezgaha alıp birazcık daha yoğurmaya devam edeceğiz. Tezgahın üstünü böyle çok azıcık unladım yapışmaması için. Şimdi de hamuru içerisinden çıkarıp tezgaha koyuyorum. Ve normalde yoğurduğumuz gibi yoğurmaya devam ediyorum. Yoğururken öncelikle birazcık böyle katlaya katlaya yapıyorum ki içerisine hava alıp güzelce kabarsın. Ekmek yapımında olduğu gibi birazcık yüzeye gerginlik katıyoruz. Hatta pide ustaları pideyi yaparken böyle hamuru tezgaha vurarak ve böyle uzatarak yaptıklarını söylüyorlar. O zaman hamur daha iyi oluyormuş. Eğer imkanınız varsa bu şekilde de vurup çekerek birazcık daha sanıyorum elastik ve içine hava almasını sağlayabilirsiniz. Evet, şimdi tezgaha alıp güzelce hamuru yoğurduk. Ondan sonra dinlenmesi için kaba tekrardan koyuyorum. Bu esnada birkaç kat daha katlayabilirsiniz. Onun için birazcık ellerimi ıslatıyorum. Şöyle çekerek 2-3 kere farklı açılardan katlamanız yine güzelce kabarmasına yardımcı olacaktır. Her seferinde birazcık ellerimi böyle ıslatarak çekip içeriye içeriye katlıyorum. Daha sonra şu şekilde yüzeyinin iyice gerginleşmesi için içeriye içeriye çevirerek güzelce bir yuvarlak yapıyorum.
Şu anda içerisine yeterince hava aldığına eminim. Şimdi dinlenmesi için bekleyecek. Üzerini dinlenmesi için ıslak bir bezle kapatabilirsiniz. Mutfağın yine karanlık, belki kapalı bir fırının içi olabilir ya da işte tezgahın üstü olabilir. Dinlendirebilirsiniz. Şimdi bu aşamada iki tane farklı yöntem var uygulayabileceğiniz. Eğer zamanınız varsa 1,5 saat dinlendirmeyi öneriyorlar. Bu 1,5 saatlik süre içerisinde yarım saatte bir biraz önce gösterdiğim şekilde hamuru böyle içeriye katlayarak tekrardan yuvarlak hale getirip kapatıyoruz üzerini, yeniden dinlendiriyoruz. Yarım saatte bir bu şekilde işlemden geçirebilirsiniz. Ya da çok vaktiniz yoksa hamuru bu aşamada biz ikiye ayıracağız ve ikiye ayırdıktan sonra 45 dakika bekleteceğiz. Bunu da yapabilirsiniz. Eğer uzun zamanınız varsa ve 1,5 saatlik bekleme süresini katlayarak devam etmeyi düşünüyorsanız da en son aşamada son yarım saatten önce yine hamuru ikiye bölün ve iki ayrı beze şekilde bekletin ki çok da böyle yaparken bu pofuduk pofuduk kabarıklıkları gitmesin. Şimdi buradaki hamuru ben ikiye bölüyorum. İkiye böldükten sonra iki ayrı kapta bekletmeye karar verdim. Yine şöyle yuvarlatarak kabarması için gergin bir yüzey oluşmasını sağlıyoruz. İki tane yapacağız bu bezelerden. O yüzden böyle iki parçaya ayırıp dinlenmeleri daha uygun olur. Bu bir tanesi. Bunu da şöyle koyuyorum. Bu da kabımızın içerisindeki. Bunu da tekrar şöyle birazcık yine içeriye katlaya katlaya koyuyoruz. Şimdi bunlar güzelce dinlenmeye başlayacaklar. Sanıyorum ben 45 dakika kadar bekleteceğim. Üstlerini kapattıktan sonra daha sonra açıp pideyi yapmaya devam edeceğiz. Böyle ıslak, nemli bir bezle güzelce kabarmaları için uyumaya bırakıyoruz. Evet, şimdi 45 dakika geçti. İki farklı kaba almıştık. Üstlerini bir açalım bakalım nasıl gözüküyorlar. Şöyle bir bakar mısınız bir tanesinin nasıl da pufuduk kabardığına? Bu da gayet güzel kabarmış gözüküyor. Şimdi burada öncelikle tezgaha alacağım. Birazcık unlayacağım tezgahı.
Yine iki tane size seçenek sunuyorum. Vakti olanlar ve olmayanlar için. Eğer burada vaktiniz yoksa tezgaha birazcık unlayacağım. Hafif yaydıktan sonra galeta unlu bir fırın kağıdının içerisine böyle yayacağız. Ondan sonra direkt fırına göndereceğiz. Ama eğer vaktiniz varsa buraya yaydıktan sonra galeta unu üzerine yine birazcık daha bekletebilirsiniz. İşte bu 1 saatte olur, 45 dakikada olur. Ne kadar vaktiniz varsa o beklediği süre içerisinde kabarmaya ve pufidikleşmeye devam edecek, daha güzel olacak. Bunu birazcık bu şekilde buruşturmanız işinize yarayabilir. Böyle kenarları da kalkmamış olur. Yavaş yavaş içerisinden çıkartıyorum kabımızın. Böyle çok da şeklini bozmamaya çalışarak. Şimdi buraya aldım birincisini. Tezgaha aldıktan sonra ilk hamurumuzu yine bu şekilde böyle katlama işlemini yapmaya devam ediyorum. Hatta böyle ikiye, sonra diğer tarafını ikiye bu şekilde katlayabilirsiniz. Şurada da göstereyim. Şöyle bir içe doğru katlıyoruz. Sonra burayı da içe doğru katlıyoruz. Sonra buralarını böyle çekiştirip geriyoruz. Her seferinde bu içerisine hava almasını ve daha güzel elastik de olmasını sağlıyormuş. İlk bezemiz hazır. Şurada galeta unum vardı. Şimdi galeta ununu bunun üzerine bolca yayıp bunu da üzerine böyle yuvarlak şekilde açarak koymaya çalışacağım. Şimdi galeta ununu yaydıktan sonra bunu da aslında birazcık daha kabartacağız orada. Son şeklini vereceğiz. Ama hafifçe şöyle açıyorum. Biraz da bunun üzerinde bekleyerek kabarmasını sağlayacağım. Böyle koyduktan sonra Birinci bezemiz hazır. Bunu beklemeye alacağım ben. Üstünü bu sefer kuru bir bezle kapatacağım. Bu şekilde. Ve bu kabarmaya devam edecek. Bir yarım saat 45 dakika daha bekletmeyi düşünüyorum. Eğer vaktiniz varsa yine 1,5 saat kadar bekletebilirsiniz. Hiç vaktiniz yoksa bunu azıcık daha beklettikten sonra direkt fırına verebiliyorsunuz. Yine bu size böyle birkaç farklı aşamada bir taktik olsun. Aslında bekletirsek daha iyi oluyormuş, öyle söylüyorlar. Burada üstüne kuru bir bez serdik. Rüzgar almaması gerekiyor daha fazla kurumaması için. Şimdi bu kendi sıcaklığıyla böyle mayalanmaya güzelce devam edecek. Bir 45 dakika sonra bunu açacağım. Son şeklini vereceğim. Üzerine işte yumurtasını, tereyağını sürdükten sonra fırına gidecek. Şimdi ben diğer bezeyi de hazırlayayım o zaman. Evet, bunun da üzerine bolca galeta unumuzu seriyoruz. Burada galeta unundan böyle eksik koymayın, yani az olmasın diyorlar. Ne kadar çok olursa altında o kadar iyiymiş. Şimdi ben yine bunu şöyle yavaş yavaş yuvarlatıp buraya koyacağım. Daha sonra burada da yine açmaya devam edeceğim diğerine yaptığımız gibi. Şöyle yavaş yavaş elimde açtım. Şuraya koydum. Hafif hafif şöyle bastırarak birazcık açıyoruz. Evet, bu da hazır ve bunun da şimdi üzerine böyle örttükten sonra birazcık bekleteceğiz. Ondan sonra dediğim gibi fırına verme aşamalarının öncesinde tekrar görüşeceğiz. Evet, şimdi hamurlarımızı burada bir süredir bekletiyorum. Bunlar burada güzelce uyudular, dinlendiler. Ben bir 45 dakika kadar beklettim. İsterseniz daha uzun bekletebilirsiniz. Hiç zamanınız yoksa bu şekilde açtıktan sonra da fırına atabilirsiniz. Bekledikçe kabarıyor, daha güzel oluyor. Şimdi bakalım nasıl kabarmışlar mı? Oo, çok iyi olmuş. Şimdi iki hamurum da burada gayet güzel bir şekilde kabarmış. Hatta bunları şimdi birazcık daha böyle açacağız. Ondan sonra fırın tepsisine koyacağız. Eğer burada böyle pizza taşı, fırın taşı gibi bir şeyiniz varsa onun içerisinde daha güzel oluyor. Fırını 240 dereceye ayarladıktan sonra güzelce taşı iyice kızdırın. Bazıları bir saat kadar kızdırın diyor. Bende fırın taşı yok. Fırın tepsisini ters çevireceğim. O şekilde kullanacağım. Onun için de yine fırını 240 dereceye ayarlayacağım. İyice böyle tepsi ısındıktan sonra tepsiyi çıkarıp bunların işlemi bittikten sonra onları o şekilde yerleştireceğim. Zaten o kısmı size gösteririm.
Şimdi burada ilk önce yapmamız gereken şey, fırına vermeden önce şurada birazcık tereyağımız vardı. Tereyağını ben bir kaşık kadar bunu şimdi eriteceğim ve daha sonra da burada bir yumurtayla karıştıracağım. Azıcık da su ekleyeceğim içerisine. Eğer böyle daha yumurtalı, bol yumurtalı istiyorsanız 2 yumurta sarısını da kullanabilirsiniz. Herhalde bu ikisine birer tane gider diye düşünüyorum. O şekilde daha da yumurtalı olabilir 2 tane kullanırsanız. Önce tereyağını ısıtalım. Evet, şimdi ben bir tane kaşık aldım. Yumurtanın içerisine birazcık burada su ekleyeceğim. Yaklaşık bir çorba kaşığı ya da 2 çorba kaşığı kadar su ekleyebilirsiniz. Şöyle ben 1,5 kadar ekledim. Daha sonra yumurtamızı önce biraz suyla açalım. Burada yumurtamızı açtıktan sonra üzerine eritilmiş ama ılık böyle olan, yani yumurtayı pişirmeyecek, birazcık soğumuş tereyağını koyacağız. Tereyağı da bir çorba kaşığı kadar deniyor. Yeterli olacaktır. Onları böyle üzerine güzelce kızarması için fırça yardımıyla yayacağız şimdi. Şöyle göstereyim. İçerisinde hem tereyağı var hem de yumurtamız var. Güzelce karıştılar. Böyle sıvı bir halde. Buradan da öncelikle pidemizi kenarlarını oluşturacağız. Ben size bir tanesini yakın planda göstereceğim. Daha sonra da böyle yumurtasını, susamını ve çörek otunu serip fırına göndereceğiz. Burada şimdi öneri olarak şöyle bir şey gördüm internette. Böyle parmaklarınızın kenarıyla yapacağınız için öncelikle diyorlar ki küçük parmaklarınızı bu şekilde yumurtaya bulayın. Ondan sonra böyle kenarlarından yuvarlak bir şekilde iz vererek bastırın. Hadi bakalım deneyelim. Çok merak ediyorum nasıl olacak. Şöyle ben hafifçe bastırdım. Bir yol gibi yapıyorum. Çok da düzgün bir yol <laughs> olmadı ama ilk pide yapışımız olduğu için bence mazur görülebilir. Üstüne bu şekilde yaptıktan sonra ben yumurtalarını böyle süreceğim. Ondan sonra da elimle şekil vereceğim.
Bunu isterseniz şekil verdikten sonra da yapabilirsiniz bu arada. Hadi bakalım şimdi şeklimizi verelim. Şöyle baklava dilimi gibi çapraz çapraz olması gerekiyormuş. Yine elimizle. Şimdi de diğer çizgilerini çekeceğiz. Böyle baklava dilimi gibi yapmaya çalışın. Umarım becerebilirim bu arada. Sonra da parmaklarımla böyle bastırıyorum. Baklava dilimi gibi olmasa da idare eder. Evet, şimdi baklava dilimleri hazırlandı. Üzerine birazcık susam ekelim. Ben birazcık daha yumurtalı karışımdan süreceğim. Epey var çünkü. Bol yumurtalı olacak bizimkisi. Kenarlarına da birazcık daha yumurta sürüyorum. Birazcık az olmuş. Oraları da güzelce kızaracaktır. Şimdi susam ve çörek otunu serpebiliriz. Şöyle üzerine bolca susam ekiyorum. Dilediğiniz gibi bence süsleyebilirsiniz bu aşamada. İster az susamlı, ister çörek otlu, ister ikisini karışık ya da sade. Bence her şekilde olur. Birazcık da çörek otumuz var. Onları da şöyle göz kararı tamamen üstüne serpiyorum. Biz böyle susamlı severiz pideyi. Bol yumurtalı da yaptım. Tam istediğimiz gibi olacak umarım. Evet, şuralarına birazcık daha çörek otu serpelim. Ben çörek otunu da çok seviyorum çünkü. Evet, bence gayet güzel gözüküyor. Umarım tadı da güzel olur. Şimdi ben birincisini burada hazırladım ama ikincisini size yakın planda göstereceğim. Bakalım nasıl olmuşlar. Şöyle de size nasıl olduğunu biraz göstereyim yakından. Gayet güzel gözüküyor ilk denemeye göre bence. Evet, ben şimdi iki pidemi de hazırladım. Susamlarını da ektim. Şimdi bir tane fırın tepsisinin üstüne size göstermek için böyle ters şekilde koydum. Bunu sıcakken yapacağız tabii ki. Şimdi 240 derece fırınımızı ayarlıyoruz. Daha sonra bu fırın tepsisi de güzelce ısındıktan sonra aynen bu şekilde üstüne yerleştiriyoruz. Koyarken dikkat edin tabii ki.
Yerleştirdikten sonra 220 dereceye fırınımızı düşürüyoruz. Yaklaşık 10-15 dakika, belki bir 20 dakikaya kadar bir süre içerisinde pişecek. Bu süreyi bence 10 dakikadan sonrasını mutlaka kontrol edin derim. Fırının içerisine birazcık buhar yapması için bir tane dayanıklı kap içerisine az biraz su ekleyebilirsiniz. Bu şekilde içerisinde birazcık buhar oluşunca pidelerin pişmesi daha güzel oluyormuş. Bunları fırına gönderiyoruz ve ben size veda ediyorum. Piştikten sonraki hallerini videonun sonuna ekleyeceğim. Evet, bugün sizlerle birlikte yine ilk kez denediğim tariflerden birisini yaptım. Ramazan pidesi yaptık. Şimdi Ramazan pidesini ben fırına gönderiyorum. İftara da az bir zaman kaldı. Sıcak sıcak çıkartıp yemeyi düşünüyoruz. Piştikten sonraki halini videoya ekleyeceğim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer bu tarz fikirleriniz ve önerileriniz varsa lütfen videonun altına yorum olarak bırakmayı unutmayın lütfen. Beğendiyseniz videomu bir beğen tuşuna basın lütfen ve kanalıma da abone olabilirsiniz aşağıdan. Bu tarz tarifler yapmaya bu süre içerisinde devam edeceğim. Bakalım önümüzdeki günlerde bizlere ne gibi sürprizler gelecek ben de bilmiyorum. O zaman yeni videolarda görüşmek üzere. Herkese hoşça kalın.